Ve maçın kaderini değiştiren isim Angelino ile birlikteyiz.
De partido ha cambiado gracias a ti.
İlk maçta Mitchell değiştirmişti. Bu maçta da kendisi ve bize UEFA gruplara, Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalmamızı da sağladı.
En el primer partido mucho había cambiado. En este partido tú nos has traído a grupos en campeones.
Maç için neler söylemek ister?
Sobre el partido que querías comentar.
Sí, ha sido un partido difícil. Bueno, lo hemos hecho nosotros un poco difícil. Tenemos que... Hablo por mí, tengo que mejorar mucho y el equipo tiene mucha calidad, muchísima, que podemos demostrar aún mucho más. Pero feliz, feliz, estoy muy feliz porque este club se merece estar en la Champions League y lo hemos conseguido y eso, estoy muy contento por el partido y hay que seguir mejorando y espero que hayan disfrutado los fans.
Zor bir maçtı. Gerçekten zordu ama birazcık da biz zorlaştırdık diyebiliriz. En azından kendim için konuşayım. Kendimi geliştirmem gereken çok şey var. Takımın kalitesini düşündüğümüzde, bu kulübün hak ettiği yeri düşündüğümüzde çok daha fazla çalışmamız gerekiyor. Ama tabii ki de mutluyuz, şu anda Şampiyonlar Ligi'ne gidiyoruz.
Evet, gruplara gideceğiz. Perşembe günü kura çekimi de var.
Vamos a jugar en grupos.
Neler hissediyor bundan sonraki süreç için, ne söylemek ister?
Jueves vamos a ver vamos a jugar sobre el proceso que nos espera. ¿Qué querías comentar?
Nada, <laughs> ahora nos toca disfrutar el momento un poco, ¿no? Creo que lo merecemos. Y eso, nada, la Champions League, toque quien te toque, es la mejor competición del mundo y van a ser todos partidos difíciles, pero bueno, hay que disfrutar del momento y bueno, nada, muy contento por haber vivido esto con el equipo y muchas gracias a la afición porque están siempre con nosotros y son el jugador 12.
Şimdi keyfini çıkarmamız gerekiyor. Birazcık zaman var. Onu hak ettiğimizi düşünüyorum. Kim olursa olsun şu anda dünyanın en büyük, en prestijli yerinde oynuyor olacağız. Dolayısıyla keyfini çıkaracağız bunun da. Bizim de burada taraftarlara çok teşekkür etmemiz gerekiyor. Her zaman gibi yine 12. adam oldular sahada. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Hiçbir zaman bize desteklerini eksik etmiyorlar.
Gracias, congratulations.
Thank you.